Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz.
Saha içinde e, almaya çalışıyorlar.
Yani ben bu oyunu çok oynadığım için çok bir şey yapacağız sanmıyorum.
Bu ihtimalle yaptılar ve hemen çok hava şartları konusunda arkadaşlar yapacağını Acaba devamlı bizi öfkelendirecek noktaya getirdi.
Onun için sizlere özel yerleri falan göstermek istiyor. Onun için benim yaptığımı yapabilirsiniz arkadaşlar.
Başka Ali ile alakalı. Ali de vücut durumuna başladı.
Yani herkes bu videoları izliyor.
Koç bu işin konuşulmasını istedi dedi. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı'nın bu konuda bir e, yaklaşımı var ve görüş var diyelim.
Videolarımı beğenmiyorlar. Çok üzülüyorum arkadaşlar.
Ben Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu konuyla ilgili açıklama yapmasını bekliyorum. Türkiye Futbol Federasyonu kendi yönetimiyle ilgili, kendi içerisinde çalışan personeliyle ilgili, bu işin hayata yaptığı ilgili bu kadar
Onun için beğenseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gelin arkadaşlar şimdi. Videomuz çok önemli arkadaşlar. Ben çıkartmalarımı uzun zaman açmıyorum. Bakın arkadaşlar. Bur- buradan duman çıkıyor değil mi? Girin. Hop. İşte gizem budur ablam ya. İşte gizem budur. Buradan zaten yüksek zıplama oluyor bana. Bug oluyor. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Buradan istediğimiz şeyi yapabiliriz. Anam. Benim canım bundan istiyor. Alamıyorum. Zaten bende bundan var. Umurumda değil. Bende bundan var arkadaşlar. Ay çıktım yanlış. Evet arkadaşlar. Böyle dolaplar. Ana ters dönmüş. Dünyamız tersine dönmüş arkadaşlar. Ve çıkmıyor. Ne oldu? Hala yükleniyor. Arkadaşlar kafam karıştı. Hala yükleniyor. Genellikle ben de uzun zamandır olmuyor ki arkadaşlar. Petime ne oldu? Evet arkadaşlar, gizem. Bu bir gizem. Mezarlığa dön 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 dön. Hmm. Gördüğünüz gibi yeni oyun arkadaşlar. Ben bunun için zaten video çekiyordum. Merhaba. Arkadaşlar bundan daha da. Arkadaşlar. Çok zor. Bayağı bir zor valla. Ben niye böyle kalmışım? Niye ben bu bunu kaydettim ya? Hı. İnsan şöyle bir oturur ayakta gezmez.
Rengimi değiştireceğim saçımın. Sonunda saçımın rengini eskiye döndürdüm. Evet arkadaşlar, bugün bir şey yapmıyoruz. Çünkü çok bu uygulamaya özel video çekmiştim. Şöyle ben bir güzel halime dönüşeyim arkadaşlar. Bakın ne kadar tatlıyım. Çok güzel. Bu gerçek para arkadaşlar. Siz kesinlikle alamazsınız. Baktığınızda gerçek para. İsterseniz size evini göstereyim. Ben aldım arkadaşlar annemden izin alıp. Almıştım. Onun için gösteriyorum size. Bir dakika. Eşya yerinde değil miydi bu? Arkadaşlar sanırım gitmiş. Heh, gitmemiş gitmemiş. Bakın burada arkadaşlar. Hello Kitty eşyaları. Ama bana bu eşyalar çıkmadı çünkü ben bunu almadım. İşte. Sadece evimi göstereyim size. Yakında ev turu da çekerim. Yakında. Yakında ev turu da çekerim. Gördüğünüz gibi evime çok kişi geliyor. Yemek evi olduğu için herkes geliyor bu arada. Bakar mısınız? Ne kadar güzel yapmış. Evime kaç puan veriyorsunuz? Benim YouTuber olduğumu görürseniz evimi kesinlikle beğenirsiniz. Evim zaten yüzlerde beğendi. Çünkü benim evlerimi çok düz, çok güzel düzenlediğim için öyle güzel oluyor arkadaşlar işte. Ben böyle yemek türleri şeylerini çok seviyorum. O yüzden hep böyle videolar çekiyorum. Gördüğünüz gibi evime biraz gezeyim istiyorum. Uzun zamandır gezmiyorum zaten. Parti olduğunda evin içinde olabiliyorum sadece arkadaşlar. Yani burada meyve dolabım var. Bakın. Karpuz çıkıyor bana. Ya bana hep karpuz çıkıyor. Elma çıktı sonunda. Sonunda elma çıktı. Yum yum yum. Çok iyi ben. Birisi de meyvelerimden yesin ama. Ben öyle hep, hep öyle yaşayamam. Hep meyve.
Meyve yemeden duramam. Hani ben evi güzel yapmış mıyım arkadaşlar? Pete dönüştüm. Maya'nın peti olacağım. <laughs> Arkadaşlar Özgün'ün Maya'nın peti olacağım videosu var ya. O videoyu izleyenler vardır sanırım. Anne. Bir tane sizin için güzel bir yemek yapıyorum arkadaşlar. Bu yemekler sizlere gelsin. Hamburger çıktı. Bir daha yapmak istiyorum. Çok lezzetli gözüküyor. Hep pet hamburgeri yapacağım. Çok iyi. Bir tane daha hamburgerimiz oldu. <laughs> Biftekle hamur da herhalde. Heh, aynen hamurmuş. Biftekle hamur. Hamur ekliyorum arkadaşlar. <laughs> Tipe bakın. Çok çok lezzetli oldu. Ben neden çıkartmalarımı biriktiriyorum? Bir daha söyleyeyim arkadaşlar istiyorsanız size. Çünkü çıkartma videosu yapacağım. Yakında çıkartma videosu da yapabilirim. İstiyorsanız. İsteyenler benim kanalımı beğensin ve abone olsun. Şu alttaki zil, zil butonuna da basmayı unutmasın. Bakın sizin için çok şeyler yapıyorum. Siz de bir abone olsanız iyi olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonuncuyu da yapıyorum. Videoyu bitireceğim. Parti çıkaracağım. Arkadaşlar yarın okulum var. Özür dilerim, video çekemeyeceğim. Eve geldikten sonra çekebilirim. Benden o, o kadar video beklemeyin. YouTube'a çok video atıyorum diyorsunuz. YouTuber olmaya çok heyecanlıyım ondan dolayı. Evime bir gelecek sürpriz yapalım mı? Saklanalım şöyle bir yerlere. İsimlerimi gizleyeyim. Ay gizleyemem. YouTuber değilim çünkü gizleyemem. Direkt buraya saklanayım ben bence. Hmm, su. Uzun süre yorgunluktan sonra su iyi gider. <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Ben petime böyle şeyler hazırladım. Susamış. Yazık, susamış. Hadi iç. İç güzelim.
Arkadaşlar petim suyunu içene kadar ben de direkt yemek yemek hazırlayayım arkadaşlar. Aa, hangi patatesi yapalım arkadaşlar? Patatesten patates olurmuş. Ne derler? Patatesten patates olurmuş. <laughs> Patatesten patates. Pişiriyorum arkadaşlar. Çok iyi. Aa, bu oldu. Aa, arkadaşlar. Anne. Çok korktum. Ya. Ana çok beğendim. Bakalım bir de evime gelip yiyecek mi bu şeylerden. Aa, burada bir tane sandalye var. Siz olsanız nereye otururdunuz burada? Cam kenarını seviyorum, o yüzden cam kenarını... Ne geldi? Ne oldu? Ne oldu? Çok mu video çekiyorum? Ne oldu? Okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Ben ödevlerimde okumaya geçtim ama bunu okuyamıyorum. Harflerden okuyabiliyorum sadece. E kaç? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.